Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Try to Die'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi 25 yeni bölüm gelmiş ve siz 25. bölüme geldiyseniz bu butona tıklayıp kaldığınız bölümden devam edebiliyorsunuz. Şimdi bu bölümde bir tycoon yapmanız gerekiyor. Zaten 50 lira kazanman. İlk olarak tıklayıp 50 lira kazanmanız lazım. 50 lirayı kazanınca oyun zaten otomatiğe başlayacaktır. O yüzden sadece tıklayacağız. Şimdi kaç liramız olmuş? O kadar hızlı tıkladım mı ben? Neyse. 50. alınca bekliyoruz çünkü bu otomatik olarak hızlı hızlı tıklıyor. Fakat ek olarak kendimiz de tıklayabiliriz. Oldu mu? 100 liramız olmuş. Dropper, ikinci dropper da alalım. Şimdi şuradaki yüz ifadesini görüyorsunuz değil mi? O yüz ifadesini veren bir tane geliştirici yapacağız. Çünkü biliyorsunuz Killbrick'lerin öyle bir yüz ifadesi var artık. Bir de kırmızıya boyama cihazı alacağız. Bu da onu Killbrick yapacaktır. İlk olarak hiç anlamamıştım. Fakat tabii o kırmızıya boyama cihazını görünce anladım. Alalım. Ve buna değdiğimiz vakit ölüyoruz. Kafa. Şimdi. Burası bayağı zor. Aa, kardeşim de burada. Burası bayağı zor bana göre. Fakat ben glitch yaparak geçtim burayı. Böyle zıpladım. Şimdi cringe'likten ölmek. Slender'la konuşuyoruz. Benim favori oyunum Roblox ve benim favori oyunum Roblox, seninki ne? We like Fortnite, we like Fortnite, we like Fortnite. Sonra cringe'likten de ölüyoruz. Cringe'likten ölmek böyle bir şey. Bu kolay. Buraya bu... Cidden mi? Yanlış yere koydum. Muz gelmiş mi yeni muz? Gelmiş. Koyuyoruz. Hı. Evet, böyle de ölüyoruz bu level'da. 30. Daha küçük bir şey. Ben buraya geçemedim. Herhalde karakterim çok büyük. Fakat nasıl geçildiğini büyük ihtimal siz biliyorsunuzdur. Böyle zıplayacaksınız. Araya sıkıştıracaksınız. Ya Allah beni. Tam da sıkışmıştım.
Ama buraya geçemediğimden dolayı ben buradaki bloğu ölmeyi tercih ediyorum. Burada benim vaktimi bayağı ben burada vaktimi bayağı harcamıştım. Fakat mantığını anlayınca burada o kadar zor değilmiş. Aa, geçtim. Hızlandırmaya da gerek kalmadı. Şimdi kaykayı alıyoruz ve bu ölüm efektini buradan değiştirelim shuffle. O yüzden. Burası benim için çok zordu. Ta ki buradaki butonu görene kadar. Çünkü bize aslında bilgisayarlarda E'ye basmak gerekiyor. Fakat bende E butonu olmadığından dolayı ben de böyle asiti içerek ölüyorum. Sesini kısalım fazla. Benim için zor fakat bilgisayarda olanlar için kolay bir level. Guide'da da E'ye bas ölürsün falan filan, birazcık boş konuşma geçiyor. Ve öldük. Ve şimdi koca kafalı olarak öldüm. Chase it. Ya. Gel buraya küçük blok. Kaçma, gel buraya. Öldüm. Ya, şüpheli davran. Şimdi burada şüpheli davranacağız ve tam tamına bunun arkasında bir tane şerif olması lazım sanırım. Dur, şerif nerede? Şerif yok. Evet tabii işte o şerif bunun arkasındaydı. Şerif. Şerif orada şerif. Şerif gel bakayım sen. Korkma korkma. Korkma Şerif ya. Ben murder değilim. Kesinlikle seni öldürmeyeceğim. Çünkü değilim. <laughs> Murder Mystery be like. Şüpheli davranmayı kes Tarok. Seni şimdi vuracağım ama he. Çok kaşınıyorsun diyor. Tamam vur. Müslüman.
Yine mi bu level ya? Şimdi ilk olarak bu boş konuşmayı şöyle anlatacağım. Şu lanet olası korkunç yüzlü beni öldürecek olan Kill Brick nerede diyor bizimki. O blok ise tavanda görmüyor musun? Asılı kaldı diyor. Sonra biz diyoruz ki <clears throat> ama benim ona ihtiyacım var. Burası çok zor diyor. <clears throat> Yani böyle bir konuşma oluyor. Ve ben buraya nasıl geçtiğimi hiç hatırlamıyorum. O yüzden büyük ihtimal buraları hızlandıracağım. Ya. Ve bir yandan 40. level 40'tan sonrasını bilmiyorum. Ondan dolayı benim için zor olacak gibi geliyor. Bana kafa attın, ben niye ölmedim? Her oyunda rage quit yapmayı beceren Tardu mu dersin yoksa her oyunda rage quit atmayı beceren Tardu mu dersin? Hadi. Oh, öldüm be. Tamam. Şimdi burada work at the pizza place gibi kendimizi yakacağız ya. <laughs> Let's see where it goes. Acaba nereye gidecek? Oh, sıcak sıcak. Ay, yanıyorum yanıyorum diyor yukarıda da. Bir banyo arası molası. Burada da bir sürü get man face'e sahip şeyler var. Damage brick'ler. Ve öldüm. Kili. Evet. Piggy değil. Kili. Seni de alacağız. Çünkü senin... Şimdi açacağız. Seni açıl susam açıl. Bir daha tıklayacağım değil mi? Sonra stool'u alacağız. Stool'u buraya koyacağız. Stool'a tırmanacağız. Tırmanabilirsek. Bunu alacağız. Yellow key ile burayı açacağız. Sonra yeşili alacağız. Sonra aşağı ineceğiz. Sonra bunu açacağız. Sonra çekici alacağız. Sonra hammer'mış. Sonra burayı kıracağız. Sonra bunu alacağız. Alamayacağız. Alacağız. Sonra bunu açacağız. Piggy çıktı ve bizi öldürdü aman tanrım. Burayı geçmek benim için bir acı verici. Players, local player, humanoid, karakter.
Game take damage eşittir 0. Böyle miydi? <clears throat> Ben burayı hatırlayamadım. Bilmiyorum. Ondan dolayı ben bir hatırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Tam hatırladım. Game players local player, ondan sonra neydi? He, karakter humanoid <clears throat> robot, ondan sonra take damage eşittir 0. Bir dakika. Böyle değil miydi ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum acaba? Ben böyle diye hatırlıyorum çünkü arkadaşlar. Bak ben bunu bulayım, tekrar geleceğim. Tamam arkadaşlar, hatamı buldum. Şimdi <clears throat> game players local player humanoid karakter health eşittir 0. Arkadaşlar ben yine düşünüp geleyim. Arkadaşlar artık pes ettim, YouTube'dan baktım. Game player local player karakter humanoid health eşittir 0. İyi. Evet artık buradan sonrasını bilmiyorum. Yee, anladım. Götür beni. Ya bu ne şimdi? Arkadaşlar Super Doomspire Brick Battle oynayanlar bilir. Altınıza bomba koyunca bildiğimiz gibi biz yukarı doğru patlıyoruz, uçuyoruz ve biz de bu mantığı kullanarak şey yaptık. Worst teammate ever. Ne şimdi? Arkadaşlar herhalde bu oyunun part 3'ünü de çıkaracağım. Hayır, onu yapamazsın. Don't slow me down diyor. Evet, seni yavaşlatacağım. <laughs> Ne? Hayır. Onu tahmin edemezsin. Yok, speedrun niye açtım? Burada beklemek zorundasın. Çünkü sen cezalısın.
Hayır. Cezadan dolayı buradan kıpırdayamazsın. Bunu düzeltemezsin çünkü burada ben varım. Evet, bunu düzeltemezsin. Ben varım. Ya nasıl düzeltiyor? No, no, no. No, no. Don't touch me there. This is my no no girl. No, no. Don't touch. Ya onu. Mm-mm. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no. Don't touch me there. This is my no no. Hadi deliksiz de çabuk. Seni yavaşlatmayı düşünüyorum. Evet, haklısın. Arkadaşlar, büyük ihtimal ben bir part 3 daha yapacağım. Tamam, sinirlenmeyeceğim. Tamam. Tamam. Hani nefret ediyorsan niye yapıyorsun? Bırak ölelim işte. Sen benim işimden ne? Hayır. No, no. No, no, no. There's nothing. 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 Yes, nothing. Nothing. Hiçbir şey yok ya. Alın beni buradan. Ben bu adamla yaşamak istemiyorum. Ben belki boğulmak istiyorum. Sana ne kardeş? Arkadaşlar, ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar, sanırım geçtik. Arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki Try to Die bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.